Senden adam olmaz. Kılda keramet olsaydı götte çıkmazdı. Getende saçını bir kestir. Anan gibi saç uzatacağına, baban gibi bıyık uzat.
Siktir git, gözüm görmesin seni pezevenk.
Hemen çok kısa bir şey söyleyeceğim. Götün başına ayrı oynamasın oğlum.
Bir baba atasözü der ki, benim babamın atasözüdür bu. Bir insanın orospu çocuğu olması için orospudan doğmasına gerek yok. Orospu çocukluğu bir huydur, sonradan da kapılır.
Benim babam genellikle kullandığı... Babanız ödüyor ya, yakın amına koyayım. O lambayı da yakın.
Bir babam atasözü der ki, oğlum senden adam olmaz.
Bir baba atasözü der ki, nerede kaldın Kerem Hacı?
Baba, param yok kızım.
Niye yanıyor bu ışıklar?
Parayı ne yapacaksın?
Benim babam hep der ki büyük insan olmak için büyük işler yapmana gerek yok. Sen yaptığın işte en iyisi olursan zaten büyük bir insan olmuş olursun. Kimsenin görüp görmemesine gerek yok. Yalnız babam Gılgamış destanı yazmış. Şu an atasözü falan söylememiş. Teşekkür ediyorum.
Bir baba atasözü. Akşam 7'de herkes sofrada olacak. Saat geç oldu, yat artık. Şu lambayı da kapat. İsraf israf. Oku da kendini kurtar. Söylediğimi yap. Gittiğim yoldan gitme. Hayırdır? Sen hangi yoldasın ki? Anlayamadım.
Benim babamın en kral atasözü boş işlerle uğraşma, git ders çalış. Beni burada görse ağzıma sıçar.
<laughs> Söylüyorum. Seni alan 2 güne geri getirir. <laughs>
Bir baba atasözü der ki, oğlum oku da adam ol la.
Bakarız.
Aman okuyun oğlum okuyun bak. Ve bir de para istediğim zaman da klasik param yok lafı. Baba şu kadar lazım, param yok der, sonra verir. Bir param yok lafını sıkıştıracak oraya yani, artık ağzına alışmış o laf. Param yok dedikten sonra veriyor, eyvallah.
Her şeyini ertele ama namazını erteleme oğul der.
Daha dün 20 lira verdim amına kodumun oğlu.
Bir baba atasözü der ki kızım benim şu fotoğrafı da face atıver.
Cinsiyet değiştirip travesti olmadın ki seni evlendirelim.
Eşek sıpası. Bir çay koy da geliver la bana. İşim var ha. Baba oğluna bir bağ bağışlamış, oğlu babaya bir üzüm vermemiş. Sürekli bunu der.
Oğlum bak, fakiri fakir yapan kuru inattır. Zengini fakir yapan süslü avrattır.
Kadının iyisi 6 ay yaşar. Bunu bilerek aşık ol. Diyor da işte annemle 30 seneyi devirdiler. 40'a geliyorlar.
Bir baba atasözü der ki saat 12'den sonra internette ne işin var? Telefonu yastığının altına koyma. Beynine radyasyon yiyorsun. Sonra ileride pişman olacaksın.
Baba PlayStation alalım mı?
Bakarız.
Bir baba atasözü der ki, küfür etme eşşoğlu eşek.
Oğlum gel bakayım buraya. Ne bu? Bak ilk derse girmemişsin. Nerede sürtüyorsun lan sen pezevengin oğlu? Babası hariç.
Delikanlı adamın laf ağzından bir kere çıkar. Götünden çıkmaz o laf.
Benim babamın en çok söylediği söz: ana gibi yar, baba gibi hıyar olmaz.
Şu dedemin sözlerinden söylesenize birkaç tane atasözünden.
Yağmur olsan derelere yağarsın. Katran kazanan olmaz çeker, cinsi boklu cinsine çeker.
Evet. Azimli sıçan duvarı delermiş.
Oo. Aynen öyle. Babam derdi.
Sen kime sordun arkadaşına gitmeden önce? Sanki o biriktirdiğin paraları kendin kazandın. Tüm gün ben işte yoruluyorum. Şurada 2 saat bir film izleyeceğim, onu da zehir ettiniz. Bir günde para istemeyip babamın canı sağ olsun demediniz. Bu nasıl iş ya? Hem azarlıyor hem de vicdan azabı çekiyor.
Baba ben çıkıyorum. Çok gezme, boka basarsın ha.
Adam sandı ki eşeği alnımıza değdi de aşağı. Söyle. Söyle. Güvenme yetime döner koyar götüne.
İt osurdu, bit osurdu, yorgan yandı, yola düştü, armut pişti, götü şişti, hospis İstanbul götü kara.
Neredesin lan? Pezevenk. Ya bir insan onunla pezevenk der mi ya?
Bırak o parayı yerine.
Hani sanki uykusunda hissediyor parasının gittiğini, bir anda uyanıyor böyle. Halbuki ben hiç ses çıkarmamıştım diyorsun kendi kendine. Nasıl bir içgüdüyse artık.
Bir baba atasözü der ki kiminle takıldığına dikkat et. Orospuyla takılırsan orospu, ipneyle takılırsan ipne, gavatla takılırsan gavat olursun.
Babam derdi ki etme çoluk çocukla muhabbet, küstürürsün. Bir gün gelir götünü cam kırığıyla kestirirsin.
İnşallah senin çocuğun sana da ileride böyle yapar.
Annene sor. Benim paramla bana hediye alma kızım. Anasının kızı işte, ne olacak? Bu kızı hep sen böyle yaptın bu kızı. Bakarız oğlum. Bakarız kızım. O interneti kapattıracaksınız bana.
Okursan ekime, okumazsan sikime kadar.
3. Bir baba atasözü der ki ölüyü diriyi siktin, gözü bize mi diktin? Gavurun dölü.
Oo babam gelmiş, canım babam benim, her şeyim yakışıklım. Bir tanem. Baba seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Kaç para? Ne kadar istiyorsun kızım söyle.
Yediğin önünde yemediğin arkanda lan. İbine.
Bir baba atasözü geliyor. Eve geç geldiğimde tek kelime. Bircan saat kaç? Saat kaç?
Saat kaç?
Sanki saatten haberi yok adamın.
Bir baba atasözü söyle.
Gelirken 2 tane ekmek getir.
Oku adam ol.
Baban ağzına sıçayım oğlan.
Sıçtı mı?
Yok.
Oğlum ne yap et el alemi bize güldürme dedi.
Benim babamınki fikstir. Kızdığında kesinlikle söylediği şey değişmez ya. Nurcan ben seni hiç dövdüm mü? Dizimi dövdüm değil mi hep? Çok hata yapmışım.
Söyleyeyim mi? Söyle. Senden adam olmaz.
Her kuş siktin leylek kaldı değil mi pezevenk?
Bir baba atasözü der. Ne ara parayı bitirdin lan eşek sıpası? <laughs> Benimkini babam para esirgemezdi benden de. Arada yaptığı olurdu yani. Neyse onu çok öpüyorum buradan.
Bir baba atasözü der ki, oğlum bu akşam eve gelme, amına koyacağım.
Sen var sen. Sen adam olursan dünyada adam olmadık adam almaz. Sen okursan ben bir daha okurum der babam.
Babam hep der ki dünya kadar malın olacağına fındık <laughs> kadar olsun. Öyle derdi.
Senin okuduğun mektebin amına koyayım.
Bir baba atasözü der ki yalan götüne karargah kurmuş.
Benim babamın atasözü der ki nerede kaldığından milli felaket.
Bir baba atasözü der ki sıçtırma babayın çarkına eşşoğlu eşek seni.
Çok gezen tavuk ayağında bok getirir. Sen de çok gezme, ayağında bok getirme Pınar. <laughs> Peki.
Bir baba atasözü der ki ya sen ne salak bir evlatsın.
Bir baba atasözü der ki altına verdik döşeği, adam ettik eşeği. Baktık adam olmuyor, altından aldık döşeği.
Gerçekten de babam bir gün polisten beni aldığı zaman şunu demişti. Ayşe bir kere de o yarrağı eline al. Yiyebilir miyim, yiyemez miyim diye bak, ondan sonra yola çık demişti. Bunu demişti, çok ciddiyim bu konuda. <laughs>
Bana bir tane baba atasözü söylesene.
Benim babam hep derdi ki el sikiyle hovardalık olmaz.
Akşam yatmayı bilmiyorsunuz, sabah kalkmayı bilmiyorsunuz. Ne biçim insansınız be? Bıktım sizden.
Böyle söylemezse günü güzel geçmiyor.
Senin dağda koyun gütmüşlüğün kadar benim dağda çoban sikmişliğim var. O yüzden yapma diyorsam yapma. Bir bildiğim var demek.
Her sikim hıyar diyene tuzluğu alıp koşma.
Baba ben seni saraylarda yaşatacağım. Her tarafta hizmetçiler olacak falan diyorum. Oğlum cebime sıçma da çerezin istemem. Gözümü seveyim. Sen gez gez. Gez. Çalışma sen. Yarın avrat duzdir götün cızdır görürüm ben seni. Gel.
Yediğin önünde yemediğin arkanda. Daha ne istiyorsun eşşoğlu eşek.
Bir baba atasözü der ki, eşeği siken osuruna katlanır. Yani demek istiyor ki gülü seven dikenine katlanır.
Fuck you sistem.
Ebabil kuşu eşini bulamadın mı yavrusunu sikermiş.
Babamın en çok kullandığı kelime: Bana faydası olmayan kilisenin papazını sikeyim.
Benim babamın en çok kullandığı kelime: Oğlum maaşını çektin mi?
Şimdi babam bazen benden su istiyor. Ben de kardeşime söylüyorum. Sonra babam diyor ki it ite buyurur, it de kuyruğuna buyurur. Kalk getir.
Bir baba atasözü der ki onu öyle yaparsan senin cibiliyetini sikerim.
Babanın bir en çok kullandığı atasözünü söylesene. Dalağını.
Düşünüyorum. Baba bana en çok bir yaralı parmağı işemiyorsunuz ya diyor. Nasıl işeyim baba, yaralı parmağı nasıl işeyim, niye işeyim ya? Diyemiyorum seni.
Kaçta evden çıkıyorsun, kaçta geliyorsun belli değil. Otel mi burası be amına kodumu?
Kızım, sana bir baba atasözü söyleyeyim mi?
Söyle.
Adam olacak çocuk bokundan belli olur.